Yepyeni bir Merkez Kort programından herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün sizler için yepyeni bir Merkez Kort programı hazırladık. Diğer programlardan bambaşka bir program olacak bugün. Sizler için hazırladığımız bu programda çok değerli bilgileri sizlerle paylaşacağız. Şengül merhaba, programımıza e, yeniden hoş geldin.
Merhabalar hocam, hoş bulduk.
E, yıllardır tenis oynuyorsun Şengül. Farklı bir program hazırlamak istedik. Yıllardır raket kullanıyorsun. Ee, daha önce kendi kullanmış olduğun raketin nasıl üretildiğini hiç merak ettin mi? İzlemek istedin mi?
Vallahi hiç merak etmedim ta ki siz sorana kadar ama şu an çok merak ettim, izlemek isterim.
Evet, ben de merak etmemiştim ama bu program için e, izledim ve gerçekten izlememe değdi ve izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili izleyiciler, e, daha önce raket yapımını, yıllardır raket kullanıyoruz ama daha önce raket yapımını hiç izlememiştik. Şimdi hep birlikte raket yapımını izliyoruz.
Evet Şengül, raket yapımını birlikte izledik. Ne düşünüyorsun?
Vallahi bu kadar zamandır merak etmediğime pişmanım açıkçası. Çünkü çok ilginç ve değişik geldi bana. Bence herkesin izlemesi gerek. Yani elinde tuttuğu şeyin nereden yapıldığını izlemesi, bilmesi gerek.
Evet, grafit ve e, alüminyum raket farklı şekilde üretiliyor. Aslında ikisinin de yapımı neredeyse aynı mantık üzerinden ama alüminyum e, biraz daha makinalarla bastırılarak yapılıyor. Evet, e, peki yıllardır kullanmış olduğumuz topları hiç merak ettin mi nasıl üretildiğini? Tenis toplarının.
Onu raketten daha az merak ettim hatta, yani onu hiç etmedim ama siz sorunca yine merak ettim.
Peki biliyorsun içi boş, hava futbol topu gibi içine hava basılmıyor.
Evet. Evet.
İndiği zaman top patlamış oluyor.
Ve biz o topları aslında çok sert vuruyoruz. Gerçekten şu an merak ettim nasıl yapıldığını.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, hep birlikte top yapımını izliyoruz.
Evet Şengül, top yapımını da izledik.
Evet hocam.
Şimdi sana e, çok önemli bir soru sormak istiyorum. E, yıllardır oyunculuk yaptın, antrenmanlara girdin, öğrenci oldun, şimdi hocalık yapıyorsun. Hem öğrencilik yaşamında hem de hocalık yaşamında antrenmanlarda seni en zorlayan, en sıkıcı bölüm hangisiydi?
Yani hiç düşünmeden ve tartışmasız cevap verebilirim ki e, antrenman yaptığım dönemlerde top toplamaktan nefret ederdim. Şu anda öğrencilerime top toplatmayı yani bir türlü kabul ettiremiyorum. Onlar da top toplamaktan nefret eder. Yani benim en zorlandığım şey top toplatmak.
Peki e, sence bu top toplama olayını nasıl çözebiliriz?
Yani başkaları bizim yerimize toplasa ya da başka bir şeyler bizim yerimize toplasa iyi olabilir.
Evet, çocuklardan şöyle bir geri dönüş alıyoruz sürekli. Hocam top toplayan robotlar üretilse falan diye geri dönüşler var.
Evet. Evet, aynen öyle.
Aslında top toplayan robot üretilmiş. Ama tabii ki e, satışa sunuldu mu sunmadı mı bilmiyorum ama top toplama aletlerini araştırırken e, gerçekten top toplama robotunun yapıldığını gördüm. Şimdi istersen hep birlikte top toplamak için üretilmiş zekice e, aletleri ve robotu hep birlikte izleyelim. Evet sevgili izleyiciler, e, antrenmanlarda hem oyuncuların hem de antrenörlerin gerçekten çok zorlandığı bir bölüm top toplama bölümü. Bu bölüm için sürekli antrenörler ve e, tenis malzemeleri üreten firmalar çeşitli fikirler üretiyor ve top toplama için çeşitli aletler üretiyor. Tenis için top toplama robotu bile üretilmiş. Onu da ben sizler için bu videoyu hazırlarken e, izledim. Şimdi dilerseniz hep birlikte top toplama aletlerini ve e, top toplama robotunu hep birlikte izleyelim.
Evet Şengül, top toplama aletlerini izledin, robotu da izledin.
Evet.
Şimdi bu aletler antrenmanda olsa sence işe yarar mı?
Bence yüzde yüz işe yarar yani. Çok iyi olur.
Peki oyuncular sıkılmaz mı? Biliyorsun biz de e, o top toplama borularını, sepetini kullandık daha önce. Sadece o e, tekerlekli ittirme top toplama aletini, o dönen e, tel gibi olan toplama aletini kullanmadık. Sence bu aletlerden de çocuklar sıkılır mı belli bir süre sonra?
Yani diğerlerinden sıkılabilirler ama o e, gördüğümüz saatten kendiliğinden toplayan top toplama aletinden sıkılacaklarını düşünmüyorum. Çünkü o çok ilginç bir şey yani bana da ilginç geldi.
Yani zaten ondan sıkılmalarına bir gerek yok çünkü o kendi topluyor.
Evet.
Çocuklar oturacak demek.
Aynen öyle. Ve antrenmanlar için de iyi olur. Yani antrenmanlarda mesela zaman kazanmış oluruz.
Ama ben yine de bir antrenör olarak çocuk antrenmanlarında böyle bir alet ülkemize gelirse e, top toplama robotunu kullanmayı tavsiye etmiyorum.
Topları toplamakta.
Çocuklar mutlaka toplarını kendi toplamalı. Diğer aletleri tabii ki kullanabilirler ama robot daha fazla veteran tenisçileri için kullanılabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum senin düşüncen ne?
Benim antrenmanda kullanabiliriz hocam <laughs> ama evet doğru söylersiniz. Yani top toplamaya da alışmaları gerek.
Evet Şengül, e, programa katıldığın için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda yeni bilgileri seyircilerimize belki yine senle veririz.
Ben teşekkür ederim.
Programa katıldığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Merkez Kort programıyla size bambaşka bir program hazırlamak istedik. Yeni bilgiler sizinle paylaştık. Bilmediğiniz, görmediğiniz konuları sizinle paylaşmak istiyoruz. Daha farklı bilgilerle bir sonraki programda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.